Değerli dostlar, bugün yine bir arama sonucu bulduğum taşları siz değerli dostlarımın beğenisine sunuyorum. Göstereceğim taşlar tamamıyla bugünün hasılatı olup içlerinden inşallah iyi taşlar vardır diye düşünüyorum. Özellikle şu şöyle göstereyim. Şu farklı nitelikte bir taş. Böyle dikkat edildiği zaman garip bir şey var. Gerçi bu formatta çok taş var da yalnız görüntü olarak hoşuma gitti. Şöyle bir taş. Şu çok güzel. Hem renk olarak çok güzel bir rengi var. Belki buradan yani seçilebildiği kadar güzel oluyor. Seçiliyor yani rengi, yapısı. Ayrıca şu yani ilk görünüşte bir plastiği andırır tarzda ama taş yani gayet güzel bir görüntüsü var. Bir de şu. Tabi diğerleri sıradan taşlar. Yani sıradan derken yani çok fazla bulduğum, rast geldiğim taşlar. Ancak güzel yani görüntü olarak şey olarak, nitelik olarak güzel taşlar. İnşallah izlemenize değmiştir. Ve inşallah değecektir hayırlısıyla. Dikkat ederseniz ve özellikle şu taşı çok tuttum yani çok hoşuma gitti. Yani çok güzel bir taş. İşlenmeye gayet müsait. Çünkü büyükçe bir taş. Dikkat ederseniz. Ve şu taş gayet güzel bir taş. Şu taş herkese işlenmeye çok müsait. Şu farklı bir taş. Şu da yani biraz içinde farklı bir görüntü içerse de güzel bir taş. Şu öyle renk olarak güzelliği var. Şu da yani bileşeni olarak güzel bir bileşene sahip. Ametist tarzı bir taş. Şu da ufakça bir yüzük başını andırırcasına bir yüzük taşı andırır tarzda bir taş. Evet, diğerleri genelde benim rast geldiğim taşlar. Ama güzel tabii ki. Yani güzelliğe bir güzellik hususunda herhangi bir eksisi yok. Güzel taşlar.
Evet. Renkler vesaire. Güzel, gerçekten güzel. Şurayla bitirmek istiyorum. Zira burada gördüğüm taşlar gerçekten de iç açıcı taşlar, güzel taşlar. Evet. Videomu izlenmeye değer bulduğunuz için şimdiden tüm arkadaşlarıma, tüm dostlarıma teşekkür ediyorum. Hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.